Hiç söylemedim. Şimdi dört yüz tane şarkı söylemişim bugüne kadar. Hepsi de YouTube, kutup bir şeyler var ya hani. <laughs> Onlar da var. Ama bu benim için, hani o günkü kayıttan bahsediyorum. dört yüz şarkım içinde performansımın en güzel olduğu şarkım bu. Ben öyle düşünüyorum. Benim için bir numara. Ama burada nasıl söylerim bilemeyeceğim. İlk defa söylüyorum çünkü. Ah ne hayaller ümidiyle zamansız yollara düştüm. İlk yenilen biz değildik elbet, gün oldu dünyaya küstüm. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar yandım. Sen ne olur çocukluğu sakla ama tek kalan bu elimde avucumda. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar yandım. Her birimiz başka Alem niye bu aylıklar niye? Sen yine bir ninni söyle bana, yavrum uyusun da büyüsün diye. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar yandım. Sen de olur çocuğumu sanma, tek kanat vur elimde avucumda. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar aldım acılardan. Ağlama anne benim için ağlama, ben de herkes kadar yandım. Teşekkür ederim. Ay çok zor bir şarkı, çok zor. Teşekkür ederim.
Ama herkes ağladı. Herkes ağladı. <laughs> Gözyaşları var.
Daha ağlatacak çok şarkımız var. Ne ya buradan böyle bu şarkı ne fena. Fena. <laughs> Bu da ayna gibi ha, ne güzel. <laughs> Tamam peki. Hadi biraz daha oldu. Peki aman Allah, sırada ne var? Eyvah, ben biraz dinlensem ya. Bu şarkı yordu. Şey, Ezgi, sen söyler misin şu rock parçayı söyle. Ben